Merhabalar gönül dostlarım, yayınıma, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz, ne iyi ettiniz de geldiniz. Güzel bir yorum, güzel bir kahve yorumuyla akşama özel sizlerle beraberiz. Niyetinizi niyetim bildiğim, dileğinizi dileğim bildiğim güzel bir yorum olsun diyorum ve ben tüm bakımlarımda zamansız zamana niyetleniyorum. Kolektifin en yüksek hayrına olsun, aldım kabul ettim dediğiniz size uyan tüm güzellikler, tüm olumluluklar sizle beraber olsun diyorum. Can dostlarım, biliyorsunuz bunlar genel bakımlardır. Ben bireysel danışmanlık yani özel bakım yapmaktayım. Benden özel bakım almak istiyorsan 0538 312 18 77 bu numaralı hattan bizlere ulaşabilir. Asistanımdan özel danışmanlıklar hakkında bilgi alıp randevu oluşturabilirsin. Sana özel, sana güzel olsun ve ben senin için harf seçmek istiyorum. İlk harfim Manisa'nın M'si, Yozgat'ın Y'si, Edirne'nin E'si, U ya da Ü harfi, Hatay'ın H'si, Samsun, Şanlıurfa, Niğde'nin N'si ve son harfimi sizler için seçtiğimde Zonguldak'ın Z'si. Kaç harfle uyumlandığını yorumlara sabitle. Niyetini, dileğini ve şu anda yayındaysan pozitif enerjilerini gönder bakalım. Ben senin için önce sağlık diyorum. Aşk, aklımdaki kişi, kalbimdeki kişi, niyet ettiğim kişi, çocuklarım miras, mahkeme, iş, para, kariyer. Hadi bakalım sana özel gelsin. Ailede çok özel bir durum var. Belki gizli, belki de gizlenmeye çalışıyor ama özel olduğunu söylüyor benim telvelerim. Ya bir aile büyüğünün bir miras işi ya bir tatil gibi büyük bir gezi seyahat. Ama burada önemli olan ne biliyor musun? Kıymetli bir şey ortaya çıkacak. Miras da olsa, ziyaret de olsa çok kıymetli özel bir beklenti, bir şey ortaya çıkacak. Bu ortaya çıkan şey huzur getirecek, mutluluk getirecek, huzurun, mutluluğun habercisi olacak. Şimdiden aldım, kabul ettim demelisin can dostum.
Özgürlük var. Kendini özgür hissedeceksin. Başlangıç var. Yeni başlangıçlar, yeni birliktelikler yaşayacaksın. Yani bu arkadaşlarından da olabilir, dostlarından da olabilir, sevdiğin kişiyle de olabilir. Fakat yeni başlangıç olacak. Yeni yolculuk olacak. Hayatında yepyeni bir sayfa açacaksın. Eskilerden kurtulduğunu, eski alışkanlıklarından uzaklaştığını, yeni, heyecan verici bir döneme geçtiğini, yeni, heyecan verici bir çevreye yönlendiğini görüyorum. Şimdiden aldım, kabul ettim demelisin. Canım, kuş var, kuş çıkmış, böyle kanatlarını açmış sana doğru geliyor. Ama kuşun gagasında da bir haberin var. Haberle sana geliyor. Bu haberi öyle bir anda, öyle bir yerde ağzından düşürecek ki bu haber bomba etkisi yapacak. Ve gerçekten bu haber gittiği yere de sana da önemli bir bomba etkisi yapacak. Sana karşı hisleri olan bir kişi var. Bu duygusal hisleri olan bir kişi. Böyle beklemiş beklemiş, belki de uzun zamandır içinde tutmuş tutmuş ama artık uzun zamandır bastırmaya çalıştığı bu duygular gündeme gelecek. Bu duygular sel halinde ansızın boşalıverecek can dostum. Utangaçlığın, sessizliğin ağır bastığı bir dönemden geçiyorsun ama kalbini biraz açık açman, açık hareket etmen gerekiyor. Yani içini boşaltma ihtiyacın var ama kendini tutuyorsun. Artık dayanma, sonuna kadar dayanmışsın, yeter diyor benim bakım. Yani daha fazla beklememelisin, susmamalısın. Tabii ki hayatına sevgi, hayatına şefkat, aşk istiyorsan her şeyi serbest bırakmalısın.
Can dostum, bugünlerde oldukça sıkılmışsın, çok sıkıntılı çıkmışsın. Her şeyi kendine dert ettiğini görüyorum. Hani sanki böyle üst üste gelen sıkıntılar var. Üst üste birikmiş sıkıntılarım var. Ve bunlar sende olumsuz etki yaratırken bunlar sende seni bunalıma sokmuş. Aslında bu sıkıntılara, bu bunalımlara yol arasan, yani bir çıkar yol arasan bulacaksın. Ama henüz bulamadığını görüyorum. Eğer ki kendini iyi hissetmiyorsan kendine yıldız enerji yükseltme, nazar çıkartma. Eğer bolluk kısmetinde sıkıntı varsa bolluk kısmetini açmanı öneriyorum can dostum. İşte o zaman senin üzerine, işte o zaman hanenin üzerine ay doğacak can dostum. Rahatlayacaksın. O zaman güzel bir döneme gireceksin can dostum. Maddi olarak sıkıntıların var ama alman gereken bir risk de gözüküyor. Bir risk de söz konusu. Fakat önünde fırsat da var. Bu fırsatla aranda engeller de var. İşte bu fırsatı yakalamak için senin risk alman gerekiyor. Ama ne anlatırsam anlatayım ben, ne söylersem ben söyleyeyim, sonu ferah çıkmış. Yani bu riski göze alırsan tahmin ettiğin kadar zorlu olmayacak bu durum ve bu fırsatı yakalayacağını görüyorum. Maddi olarak çok rahatlayacağını görüyorum. Zor bir süreçten geçiyorsun ama risk sandığım bu olay seni oldukça rahatlatacak can dostum. Risk yok demiyorum ama bu riski hem çok kolay atlatacaksın hem de atlattığın zaman maddiyat olarak iş, kariyer, para olarak huzuru da parayı da bulacaksın can dostum.
Parasal yönden sıkıntın varsa ya da borcun varsa iyi dinle. Evet, bu konuda yaşadığın endişeler var. Ama devamlı da akan senin de gördüğün gibi bir bolluk bereket var. Durmayan bir para akışı var. Yani şansın dönecek. Yani borcun varsa, parasal sıkıntıların varsa bunlardan kolayca kurtulacaksın. Ama tabii ki sen harcamalarına dikkat etmelisin. Özellikle bu para olayından sonra kolayca, yani bu borçtan kurtulduktan sonra kolayca para harcamamalısın. Dikkat etmen gerektiğini unutmamalısın can dostum. Sıkıntılı bir durumun var. Yakın zamanda bu sıkıntılardan, yakın zamanda bu sıkıntılı durumlardan kurtulacaksın. İnşallah kaygılarında, tasalarında bitecek can dostum. Önünde güzel bir süreç, önünde güzel bir durum var. İnşallah güzel haberler alıp da ferahlayacaksın can dostum. Beklediğin bir onay mı var, beklediğin bir haber mi var? Bir yerden bir konuda beklediğin bir haber, işte yakın zamanda olumlu, onaylı, evetli cevabını alacaksın. Ama hayatımda yolunda gitmeyen birden fazla şey var diyorsan, hayatında yolunda gitmeyen bu şeyler gelen haberle beraber düzene girecek. Var olan sıkıntıların var. Var olan sıkıntıların azalmaya başlayacak. Biri sensin, iki kişi var karşılıklı. Bir araya gelmeniz, gelip konuşma yapacaksınız can dostum. Ve inşallah güzel bir konuşma olacak. Bazı olaylar seni gösteriyor. Sana doğru yönleniyor. İşte bir takım kişiler hakkında beklentilerin varsa ya da konuşmalara niyetleniyorsan hepsi olacak. Konuşmaların da yapılacak, anlaşmaların da yapılacak ve sen olumlu düşünürsen her şey olumlu da olacak. Yani sen oklardasın, okun yönü seni gösteriyor. Hayat seninle güzel bir, hayırlı bir süreci müjdeliyor can dostum.
Hane içerisinde birlik var, hane içerisinde bereket var. Birlikte, berekette, beraberlikte artacak can dostum. Küs olduğun kişiler varsa ya da birileri küs de sen bu olaya üzülüyorsan küsler barışacak. Maddi sorunlar varsa maddi sorunlar aşılacak. Küsler, maddiyat, sağlık problemleri huzura erecek. Yani yalnız sen değil, ailendeki diğer kişiler için de güzel bir süreç, güzel bir gün, güzel bir dönem diyor. Dikkat etmelisin. Yeter ki sen aile birliğini koru. Hane içerisinde saadet de artacak, huzur da artacak. Özellikle senle ilgili, ailenle ilgili mutluluklara şahit olacağın güzel olaylar yaşayacaksın can dostum. Sosyal çevrenle ilgili problemlerin varsa sosyal çevren genişleyecek. Hayatına yeni yeni, yepyeni insanlar girecek. Yani bunlar farklı karakterler, farklı işlerde çalışanlar, farklı insanlar olabilir ama bu kişilerin hayatlarını tanıyacaksın ve bu kişiler senin hayatına girdiği zaman hayatına renk gelecek. Daha önce eğlenmediğin kadar eğleneceksin. Eğlenceli zamanlar geçireceksin. Daha önce huzuru, mutluluğu yakalayamadığın kadar huzuru, mutluluğu yakalayacaksın can dostum. Endişelerin varsa, tasaların varsa endişelenme. Çünkü bir şekilde şu günlerden, bir şekilde geçmişinden sıyrılacaksın. Yaşadığın olumsuzluklar var ama bu olumsuzlukla hızlı şekilde uzaklaşacaksın. Artık yeni ortamın, yeni arkadaşların gündem olacak. Senin güvenini kazanacak. Ben bu çevreden çok da zarar görmeyeceğini görüyorum ama gene de dikkatli olmanda fayda var diyorum. İçin rahat olsun ama bırakma. Yani güven duymak için dikkatli olmalısın.
Aşk hayatınla ilgili dönüp baktığımda yaşadığın sıkıntılar gündem olmuş. Özellikle aşk hayatında acıların olmuş ve sana ders olmuş. Ders olmuş ama şimdiki aşk hikayen sana ders olmayacak. Yani sana bildiklerini unutturacak gibi duruyor can dostum. Nerede tanışacağım bu kişiyle diyorsan gittiğin bir yerde ya da gideceğin bir yolda tanışacaksın. Bu kişi bir tatilde olabilir, bir iş gezisinde olabilir ama bir yerde, bir yolculukta tanışacaksın. Ama bu kısmetin senin yolun sonunda bekliyor. Yani gittiğin yerde o kişiyle, kısmet dediğim kişiyle, hayatına girecek kişiyle, eskisine hiç benzemeyecek kişiyle tanışacağını söylüyor. Şimdiden hayatıma yeni biri girer mi? Girerse nerede girer, kim olur diyorsan tüm beklentilerine evet diyorum, hayırlısı olsun diyorum. Yani beklemedesin ama gücün de bilgeliğin de seni büyük başarılara getireceğini, hayatına renk vereceğini söylüyor. Sen enerjini kurtar, enerjini topla ve hayatındaki olaylar senin için hem güzel hem de hayatına şekil verecek. Hem kimsenin etkisinde kalmamalısın hem de kendi doğrularını bulmak için kendine, kendini içine, kendine doğru içsel bir yolculuğa çıkmalısın. Hayatında bazı olaylar var, netlik kazanacak. Hayatında bazı kişiler var, netlik kazanacak. Ve sana sabırlı olmanı, acele etmemeni öğütleyebilirim. Özellikle kararların önemliyse, yani özellikle önemli kararlar alırken dikkatli olmalısın. Duygusal tepkilerden kaçmalı, daha dikkatli, daha derin analizler yapmalısın. Zihnin çok karmaşık çıkmış. Bu dönemde bir mesaj atman da, bu dönemde bir araman da, bir konuşman da sana sıkıntı getirebilir.
Bunları yapacaksan da karar vermeden adım atmamalısın. Bu söylediklerim eski ilişkilerin, eski arkadaşların için geçerli olduğunu bilmelisin. Yani bir ilişkinin yıldızı için bir olay değişmediyse, ilişkinin yıldızını, enerjisini yükseltmediysen bu sorunu çözmek için aramak fayda getirmez. Tam tersine sorunlarını daha büyütebilirsin. Yeni yollar denemeli, dikkatli olmalısın ve bu yolda ilerlerken engel gördüğün bir şey varsa hiç durmamalısın can dostum. Sıkıntılarının ana kaynağını bulmadan çözemezsin. Yeni yollar denemeden önce korkularından, endişelerinden, çekingenliklerinden kurtulmalısın. Hayatında dengeyi bulmak için her şey üst üste gelmiş, önce onları toparlamalısın. Çünkü birden fazla sıkıntın var. Birçok konuda yaşadığın sıkıntıların sana odaklanmayı engelliyor. Her şeyle boğuşuyorsun. Tek tek boğuşmalısın ve bu şu anki ruh halin seni yoruyor. Herkesle, her şeyle aynı anda uğraşman, boğuşman seni hasta edebilir. Çünkü bu ruh hali seni yoruyor. Yeterli çaba harcamalısın. Yeterli çaba harcadığın zaman isteklerine ulaşacaksın. Hareketlerini kısıtlama. Olaylara yaklaştıkça toparlanacaksın. Ve neşeli olman neşeni artacak, huzurlu olman huzurunu artacak. Ve artık vazgeçmen gereken yerde vazgeçmeyi bilmelisin can dostum. Yani kendini zorlamanın, kasmanın bir anlamı yok. Kendini bir şeyleri zorlamana gerek yok. Seni istediğin noktaya getirecek şey senin kendi netliğin. Net olduğunda her şeyi daha güzel yaşayacaksın. Hislerine de güven, samimiyete de güven, tecrübelerine de güven. Özellikle tecrübelerin sana çok şey öğretmiş. Yani artık gerekli bilgeliğe ulaşmışsın. Artık gerekli anlayışa ulaşmışsın. Artık sorunların çözümünde zorlanmayacaksın. Yani sorunlarının çözümü geç olabilir, Ama güç olmayacak. En azından ders çıkarmakta olduğunu unutma. Sabrettiğin her şey güzel olacak. Sen bu durumla tekrar tekrar düşünüp tekrar tekrar planlarla, değişikliklerle senin için en mantıklı olanı bulacaksın. Sorunlarını çözmen için hem kendine güvenmelisin hem de sezgilerine güvenmelisin. Sezgilerin seni hiçbir zaman yanıltmayacak. Olmaz dediğin pek çok şeyin oldu müjdesini, yani mucizesini yaşayacaksın. Evet can dostlarım, her güzel şey gibi bunun da sonuna geldik. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz. Beni tercih eden, kanalıma sevgi saygı gösterip takip eden tüm gönül dostlarıma sevgiler, selamlar. Hayırlı akşamlarınız olsun. Yeniden tekrardan beraberiz. Beraber olma sürecimizse gece bakımımız. Gece bakımına yani 23'te 11'de yayındayız. Takipte kalınız. Şimdilik hoşça kalınız, dostça kalınız.